Selamlar herkese. Çok uzun bir Covid arasının ardından seyahat videolarıyla tekrardan karşınızdayım. Bugünkü durağımız Floransa, arkamda görmüş olduğunuz gibi. Aslında bir hafta boyunca İtalya'yı gezmeyi planlıyorum. 8-10 tane şehir gezeceğim burada gördüğünüz gibi. Ve Floransa'da geçirdiğim vakti bu videoda mümkün olduğunca yansıtmaya çalışacağım. Bir turistin gözünden sizlere bu şehri göstermeye çalışacağım. Geyiği uzatmadan konuya girelim. Şehir merkezine nasıl gelebilirsiniz? Hemen havaalanının yanından trene atlayıp sadece 1,5 euroya oradaki gişelerden nakit kartınızla veya bozuk parayla bilet alıp atlayıp 15 dakikada çok hızlı bir şekilde şehir merkezine ulaşabilirsiniz. Otobüs opsiyonu da gördüm fakat tren, daha doğrusu tramvay oldukça rahattı ve sizin de seçmenizi tavsiye ederim. Hadi turumuza başlayalım.
Birazdan çok heyecanla beklediğim Akademi Müzesi'ne gireceğim. Dersimi çalışmadan geldim. Hiç rezervasyonlara, online vesaire bakmadım. Kapıdaki adamlarla muhabbet ettik biraz. Bana bir kağıdın üzerine online rezervasyon yazdılar. O kağıtla bilet aldım sıraya girmeden. Güzel oldu tabii, bazen çok araştırırsanız elinizde patlıyor. Böyle kafanıza göre giderseniz fırsatlar çıkıyor. Bakalım, hadi beraber içerisini gezelim. Müzeden çıktım biraz önce. Nispeten ufak bir yer. Yaklaşık bir saatte gezebilirsiniz. Muhtemelen herkes David Reis'i görmeye gidiyor. Gerçekten de şaşalı, insanların söylediği gibi hem boyutsal açıdan hem detay açısından. Neyse, sanat şeyine girmeyelim, incelemesine. Onun dışında burada her yerde, müzelerde ve kapalı yerlerin çoğunluğunda yeşil kart gibi bir şey soruyorlar. İlk anlamadım ama Covid test, buranın Covid testi yanılmıyorsam, daha doğrusu Covid belgeniz. Ben de Hollanda'da yaşıyorum. Hollanda'da yaptım Covid aşılarımı. Oradan bir QR kod gösteriyorum app aracılığıyla girmeme izin veriyorlar. Müzelerin hepsinde soruyorlar, gerekli ve kapalı yerlerde rastgele çevirdiler beni. Orada da sordular var mı diye. Onun dışında ufak tefek Carrefour Express'ler var. Bu müzenin çıkışında da var. Fiyatları çok uygun. İşte suydu, abur cuburdu bir şeyler alacaksınız yolluk. Bakkallar yerine bunları seçmenizi tercih ederiz. Tercih ederim. Hadi devam edelim.
Katedralin etrafındaki alan pek de meydana benzemiyor. O yüzden bir meydan gezmek istiyorsanız buraya gelebilirsiniz. Çok daha geniş, ferah, fişkiyelerimiz var, heykellerimiz var ve biraz önce gezdiğim müzeyi gezmek istemiyorsanız da arkada şurada görmüş olduğunuz çakma kopya bir adet David heykeli var. İçeridekine oldukça benziyor bu arada. Fakat bu dışarıda olduğu için epey kirlenmiş ve eskimiş diyebiliriz. Çok bir şey yok içeride. Müzelere açılıyor o kapı. Listemde yoklar. İki tane müze vardı içeride. Akşam araştıracağım. Güzellerse tekrardan uğrayabilirim. Burası şehir merkezine yakın bir nevi bir yemek bölgesi ve yüzlerce çeşit yemek, restoran var. Yüzlerce yok elbette de gelip buraya menüye takılmak istemiyorsanız vitrinlere bakıp istediğinizi seçip benim gibi değişik tatları tadabilirsiniz. Otelimi şiddetle tavsiye ediyorum bu arada. Otelim burada, arkası ve ana tren istasyonu hemen karşısında, yan yanalar. Eğer günübirlik geziler yapacaksanız sabah çok erken kalkmanıza gerek yok. Hemen otelden çıkıp herhangi bir trene atlayıp başka bir şehre gidebilirsiniz. Arkamdaki domuzun hikayesini bilmiyorum ama biraz izleyince çözebiliyorsunuz ne yapmanız gerektiğini. Önce burnuna sürüyorlar parayı. Sonra ağzına sokuyorlar, bırakıyorlar. Ağzından düşüyor. Aşağıdaki deliğe girerse herhalde <laughs> dileğiniz gerçek oluyor. O yüzlerce kişi var sırayla bozuk para atıyorlar içine.
Köprülerin yanlarında birkaç tane meşhur dondurmacı var internetten baktığım kadarıyla. Onlardan bir tanesine uğradım ve aldıktan sonra köprüde oturup böyle nehrin tadını çıkararak yiyebiliyorsunuz. Sizlere de tavsiye ederim. Şehir merkezinden uzaklaşıp köprünün diğer tarafına geçince çıkabileceğiniz birkaç tane tepe var. Bu tepelerden şehir manzarasını görebiliyorsunuz diye okudum. Şimdi birazcık yürüyerek bu tepeleri keşfetmeye gidelim. Tırmanmak epey vakit aldı. Yaklaşık 10-15 dakika çıkıyorsunuz. Fakat kesinlikle değdi diyebilirim. Yani top 3 noktanızdan biri olmalı burası. Şehre geldiğinizde müzeleri vesaire saymıyorum. Çünkü şehrin içinde yürürken bu manzarayı göremiyorsunuz. Şehrin aslında nasıl gözüktüğünü tam olarak yaşayamıyorsunuz diyebilirim. Ve buraya çıktığınızda dağların arasına saklanmış nehir kenarında nasıl bir şehir olduğunu çok net görebiliyorsunuz. Ve gerçekten büyülendim. Ve özellikle gün batımını seçtim buraya gelmek için. Böyle sarımsı ışık, sarımtırak ışık şehrin sarı ve turuncu tonlarına çarpınca çok daha net görebiliyorsunuz şehri. Çok daha hoş görebiliyorsunuz. Kesinlikle çıkmalısınız bu tepeye. Buranın lokal yemeğini soracak olursanız bilmiyorum. Fakat her yerde etler sergileniyor. İnternette de kimi görsem oturup restorana et yiyordu. Ben de nispeten güzel bir restoranda yer ayırttım. Şimdi oraya gideceğim ve bugünü tamamlayacağız.
Günaydınlar herkese. Fark ettiyseniz sakallarım uzadı biraz. Yaklaşık bir haftadır İtalya'yı geziyorum ben. Floransa'dan ayrıldım ve uçağım için geri döndüm şimdi. Önümde birkaç saat var. Şöyle bir şehrin tozunu alacağım. Atladığım yerlere göz atacağım ve beğendiğim olursa sizlere yansıtmaya çalışacağım. Sonra da ufak bir özetle videomuzu kapatacağız. Buraya gelmişken ne yiyebilirsiniz, daha doğrusu ne yiyemezsiniz. Bu en meşhur sandviççilerin bir tanesi. Sandviç değil belki doğru isim ama hadi sırayı gösteririm size. Ben yemeği planlıyordum. Fakat şöyle bir sıra var. Devam ediyoruz. Yolu kapamasınlar diye sıra buradan devam ediyor, yolun karşısından. Köşeyi dönüyoruz. Sıramız devam ediyor. Ve bir sandviç için böyle <laughs> gidiyor. Bekledim mi? Elbette beklemiyoruz. Gerçekten tıklım tıklım şehir. Birkaç saat etrafta gezdim, atladığım yerlere göz attım. Birkaç tanesi pazar olduğu için kapalıydı ne yazık ki. Birkaç tanesinde de kuyruk vardı. Şu anda ekranda görüyorsunuz. O yüzden pas geçtim. Bir tane çok girmek istediğim yer vardı. Müzelerden bir tanesi. Orada da aşırı bir kuyruk vardı. Önce bilet kuyruğuna giriyorsunuz. Bileti alıp müze kuyruğuna giriyorsunuz. O yüzden İtalya'nın yorgunluğu üstüme çöktü bir haftalık turumun ve onu da pas geçtim. Floransa turumuza burada noktayı koyuyoruz arkadaşlar. Elbette negatif konuşmayacağım özetlerken. Çok keyifli bir geziydi benim için. Her taraf tarih kokuyor, kıpır kıpır.
Ve 2 günümü ayırdım, yaklaşık 1,5 günümü. Buraya gelmek istiyorsanız 2 tam gününüzün yeterli olacağını düşünüyorum. Sizi tatmin edecektir. İsterseniz 3 güne uzatabilirsiniz bunu biraz daha aheste aheste geziyorsanız. Onun haricinde dediğim gibi etraftaki birçok şehri gezme fırsatım oldu Floransa'da kalarak geceleri. Sizler de lokasyon olarak burayı belirleyip etraftaki yerlere günübirlik geziler yapabilirsiniz. Kanalıma giderseniz zaten nasıl gittiğimi, nasıl gezdiğimi, ulaşımı nasıl sağladığımı görebilirsiniz. Çok teşekkürler izlediğiniz için. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenebilir, abone olabilirsiniz. Bir sonraki seyahat videosunda görüşmek üzere.